Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Ağustos ayında sizleri neler bekliyor? Bu videoda bunları paylaşacağım. İlk yarısı biraz daha sert etkili olan, ikinci yarısında ise nispeten daha olumlu bir akışın bulunduğu bir ay Ağustos ayı. Ağustos ayının ilk 10 gününe baktığımızda Mars ve Venüs'ün Başak Burcu'ndaki seyri sizleri daha fazla ticari konularda, hukuki konularda ya da adaletle ilgili durumlarda daha böyle verim odaklı hareket etmeye, daha mantık süzgecinden değerlendirip istikrarlı hissetme ihtiyacında olmaya itiyor. Ayrıca hayata bakış da bu dönemde biraz daha duygusal olmaktan ziyade fayda sağlamayı destekleyen yönde olabilir. İletişim gezegeni Merkür ise ilk 10 gün boyunca Aslan Burcu'nda ilerliyor. Bu dönemde iletişimde risk almaya biraz daha yatkınlık söz konusu. Aynı zamanda harcamalarda bonkör davranılabilir. Bunun ilk 10 gün boyunca bu konularda daha temkinli gitmekte fayda var. Ve Ağustos ayının 10 günlük döneminde öne çıkan tarihlere baktığımızda ilk etapta 1-2 Ağustos'u görüyoruz. Bu dönemde gelir gider dengesini sağlamakta zorlanma hissedilebilir 1-2 Ağustos'ta. 3 Ağustos'ta ise daha böyle keyifli seyahatleri yapmak mümkün. Aşk hayatı ile ilgili uzaklardan gelen bir haber olabilir. Yeni aşk ilişkisi yaşanacak biriyle karşılaşmak söz konusu olabilir. 4-6 Ağustos'ta ise çok fazla riskli karar almamaya dikkat etmek önemli. Ve 8 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. Yeni aylar normalde ılımlı enerjiler barındırırlar. Yeni başlangıçlar, yeni fikirlerin oluşumunu destekleyen zamanlardır. Fakat bu yeni ay biraz daha sert etkili olduğu bir yeni ay olarak karşımıza çıkıyor. Sizler için daha fazla finansal konular, giderler, belki vergiler, borçlar, alacak verecek işleri, krediler, bunlar daha çok gündemde olacak ve maddi konularda üstlerinden sorumluluk istediği gibi gitmediği zaman içinizde gizli gizli kızdığınız, hırs yaptığınız alanlar yüzünden belki krizli durumlar yaratıyor olabilirsiniz. Ve bu krizli durumlarla aslında çevrenize de bir sınır koyuyor olabilirsiniz. Bu yeni ayda biraz daha Bu tarz bir davranış kalıbı varsa onunla yüzleşme hali söz konusu olacak. Yani bu davranış kalıbı ile ilgili bir takım olaylar karşımıza gelecek. Orada olaya biraz daha farkındalıklı bakıp bunu kırmaya çalışmak önemli. Çünkü bu yeni ayda attığımız adımları 22 Ağustos'ta Kova Dolunay'ında karşılığını alıyor olacağız. Aynı zamanda bu yeni ayı korkularla yüzleşmek için de değerlendirmek kıymetli olacaktır. Ve Ağustos'un ikinci 10 gününü incelediğimizde de 13 Ağustos'ta iletişim gezegeni Merkür Başak Burcu'na geçiş yapıyor. Merkür'ün Başak Burcu'na geçmesiyle birlikte biraz daha yabancı dil öğrenmeye odaklanabiliriz bu dönemde. Eğitimle ilgili, akademik kariyerle ilgili eksik kalmış konulara odaklanabiliriz. Aynı zamanda inançlarımızla ilgili biraz daha mantık çerçevesinden olaya bakmak, duygusallığı bir kenara bırakmak sizler için söz konusu. Ve 16 Ağustos'ta Venüs'ün Başak Burcu'ndan kendi yönettiği burç olan Terazi Burcu'na geçişini görüyoruz. 11 Eylül'e kadar da Venüs Terazi Burcu'nda ilerleyecek. Bu süreçte iş hayatında daha sosyalleşmek, belki toplum önünde daha fazla yer almak sizler için gündeme gelecek. İkinci 10 günde öne çıkan tarihlerde ilk etapta 11 Ağustos'u görüyoruz. 11 Ağustos'ta harcamaların dengesine dikkat ederek seyahat planları yapmak mümkün. O günü seyahatlerle değerlendirmek mümkün. 13-15 Ağustos'ta trafikte dikkatli olmak önemli. Aynı zamanda iletişim konularında da çok fevri davranmamak gerekiyor. Çünkü bir takım krizler yaşanabilir, krizlere çok açık gündemi olan günler. 17 Ağustos'ta ise maddi konularda ön yargılı davranmamaya dikkat etmek önemli. Özellikle finansal konularda hani bakış açısını biraz daha geniş tutmak faydalı olacaktır. Ve 19 Ağustos'ta ise hayat görüşü, hayat felsefesi olarak biraz daha farklı bakmak, biraz daha yapıcı olmak, başkalarına yardımcı bir pencereden bakmak size iyi gelecektir. Ağustos ayının son 10 gününe geldiğimizde öne çıkan en önemli gökyüzü olayı 22 Ağustos'ta gerçekleşecek olan Kova Dolunayı. Kova Dolunayı Aslan Yeni Ayı'yla fark ettiğimiz konuların Bunlarla ilgili attığımız adımların neticelerini alacağımız bir dolunay. Özellikle maddi konularla başa çıkamadığımız zaman krizler yaratıp çevremizle aramıza nasıl sınır koyduğumuzu fark ettiysek ve bunu düzeltmeye yönelik bir takım adımlar attıysak aslında bizim değişim ve dönüşümümüze hizmet eden bir süreci yaşamış olacağız ve böylelikle kendimizi daha değerli hissettiğimiz bir dolunay süreci olacak. Aynı zamanda kazançları farklılaştırmak için de olaylara biraz daha farklı yönden bakmak bu dolunayda gündemimizde olan konular arasında. Gerçekten tamamlanması gereken konuları bu dolunayda tamamlıyor olacaksınız sevgili oğlaklar ve yükselen oğlaklar. Son 10 günün önemli günlerini incelediğimizde 23 Ağustos'ta kendimizi değerli hissetmek istediğimiz alanlarda girişimlerde bulunabiliriz. Fakat abartılı durumlardan kaçınmaya dikkat edilmeli. 26 Ağustos'ta yurt dışı bağlantılı işlerle ya da eğitim konularıyla ilgilenebilir. Bunlarla ilgili olumlu gelişmeler gündeme gelebilir ve ayın sonuna geldiğimizde 27-28 Ağustos'ta mesleki konularla ilgili beklenmedik gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Evet, Ağustos ayı gündemi bu şekildeydi. Hepimize verimli bir Ağustos olmasını diliyorum. Eylül ayında tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.